Merhaba değerli dostlar. Antik kaynaklara göre Pythagoras ve Pythagorasçılık serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde C kısmında yer alan D fragmanlarını ele alıyoruz. Çok fazla bekletmeden hemen fragmanlarımıza geçelim. Evet, şu anda ekranda D4 ve D5 fragmanlarını görüyorsunuz. Şimdi bu fragmanlar aslında Pythagoras'a atfedilebilecek öğretilerin izleri başlığını taşıyan D4, D8 arasındaki fragmanlardan bazılarını içeriyor. Yani D4'ü ve D5'i içeriyor. Ve Laks ve Most'un koleksiyonunda ölümsüzlük, ruh göçü ve eskatoloji başlığını taşıyan bir ara bölüm aslında bu. Ve burada Herodotus ve Porphyrios'tan birer aktarım görüyoruz arkadaşlar. Yani D4 ve D5 sadece iki fragmandan oluşuyor. D4'e bakarsak, yani Herodotus 223'e bakıyoruz. Burada şöyle deniyor. Şunu da ilk söyleyenler Mısırlılardır. Bir insanın ruhu ölümsüzdür ve bedeni yok olduğunda her seferinde doğmakta olan başka bir canlıya girer. Karada, denizde ve kanatlarıyla yaşayan tüm hayvanlardan geçtikten sonra bir kez daha doğmakta olan bir insan bedenine girer. Bu döngüyü 3000 yılda tamamlar. Bu doktrini bazıları daha önce, bazıları daha sonra kendilerine aitmiş gibi savunan bazı Yunanlar vardır. İsimlerini biliyorum ama yazmıyorum. Evet, Herodotus böyle söylüyor. D5'i de ele aldıktan sonra ikisini birlikte değerlendirelim. Çünkü ikisi az önce de söylediğim gibi aynı kısma ait fragmanlar. Porphyrius, Diels Kranz'da 14.8a olarak bulunan, onun bir parçası olarak bulunan Porphyrius'un Pythagoras'ın Yaşamı adlı eserinin 19. bölümünden bir aktarımda bulunuyor.
Burada şöyle deniyor kabaca. En iyi bilinen şey önce ruhun ölümsüz olduğudur. İlk bilinen şey ruhun ölümsüzlüğüdür. Sonra ruhun diğer hayvan türlerine geçtiğidir. Ve ayrıca doğan şeyin belirli zaman aralıklarından sonra tekrar doğduğunu ve kesinlikle yeni bir şey olmadığını ve tutsak olarak doğan şeylerin aynı ırka ait olduğunun düşünülmesi gerektiğini söylemesidir. Çünkü Pythagoras bu öğretileri Yunanistan'a ilk getiren kişiymiş gibi görünmektedir. Yani burada sevgili dostlar hem Herodotus hem Porphyrios kaynağında ruhun öncelikle ölümsüz olduğu bilgisini öğreniyoruz. Bununla birlikte burada bir transmigratio animi vardır. Yani ruhun transmigratiosu, yani göçü. Ve bununla birlikte burada eskatolojik bir açıklama karşımıza gelmiş oluyor. Ruh vardır, ölümsüzdür ve bedenden bedene geçer. Ve ortada yeni bir ruh yoktur. Her defasında bir bedenden diğerine geçen aynı ruhtur. Bir insan doğduğunda onun ruhu yeni bir ruh değildir. O daha önceki başka bedenlerde dünyaya gelmiş ama hepsinden önce başka bir insanda dünyaya gelmiş ve her defasında bir döngü olarak insandan hayvanlara ve tüm hayvanlar döngüsünü tamamladıktan sonra başka bir insana geçen, başka bir insan bedenine geçen bir ruhtur. O yeni bir ruh değildir. O zaten var olan eski ve ölümsüz bir ruhtur. Bu düşünceyi burada bu iki fragmanda net bir şekilde görüyoruz. Bu noktada şunu da belirtmek isterim. Pitagorasçı düşüncede ruh göçü yani metempsychosis konusunu daha önce bu serinin 8. bölümünde yani P fragmanları incelerken P37, 38, 39'da ele almıştık arkadaşlar. Yani bu videoyu 8.
Videomuzda birlikte düşünün. Arada ne fark var? Arada şu fark var. 8. Videoda odak noktası Pythagoras'ın yaşamıydı. Ve onun kişiliğiyle ilgili fragmanlar bölümünün bir parçası olarak orada bu bölümü ele almıştık. Ama şimdi Pythagoras'a atfedilen öğretileri ele alıyoruz. Burada bir kere daha bu ruh göçü konusu gündeme gelmiş oluyor. Yani bu 8. bölümü izleyebilirsiniz. Buradaki yaklaşımları bir kere daha şöyle özetleyelim arkadaşlar. Pythagoras'a atfedilen görüşe göre hem D4 hem de D5'ten öğrendiğimize göre insan ruhu ölümsüzdür. Bunu net bir şekilde ortaya koyalım. Ve beden öldükten sonra varlığını sürdürür. Ruh bir bedenden diğerine geçerek farklı yaşam formlarında yeniden doğar. Bu döngü karasal, deniz ve kanatlı hayvanları kapsayarak devam eder ve sonunda tekrar insan bedenine girmesiyle ruh yolculuğunu sürdürmeye devam eder ve döngü yeniden başlar. Pythagoras'ın öğretisinin eskatolojik unsurlarını da şöyle özetleyebiliriz. Ruh göçü döngüsünün 3000 yıl sürdüğü belirtilmektedir. Bu süreç içinde ruh farklı yaşam formlarından geçerek belirli bir amaca doğru ilerler. Mutlak anlamda yeni olan hiçbir şey yoktur ifadesiyle kastedilen şey varoluşun döngüsel doğasıdır. Bunları burada ısrarlı bir şekilde vurguladık. Bu önemli bir konu. Yani Pythagorasçı düşüncede veya Pythagoras'a atfedilen bir görüş olarak ruhun ölümsüzlüğü ve göçü belki de bu öğretinin en temel unsurlarından birisidir. Bu yüzden ısrarla üzerinde durmakta fayda var sevgili dostlar. Bu iki fragmanda öne çıkan Yunanca unsurları da şu an ekranda görüyorsunuz parça parça. Bunlar zaten hani burada ısrarlı bir şekilde üzerinde durduğum konuların metindeki karşılıkları. O yüzden sadece burada dursun diye buraya aldım arkadaşlar. Detaylı inceleme için tabii metnin bu bölümünü daha detaylı görmek için belki de videoyu burada durdurup inceleyebilirsiniz ifadeleri. Bu D4 ve D5 bu önemli aktarımları içerdiği için bu koleksiyonda kendilerine yer bulmuşlar.
Pythagoras'ın ruhun ölümsüzlüğü ve göçüyle ilgili bu düşünceleri genel olarak Pythagoras'ın etik ve dini öğretilerinin de temelini oluşturduğunu söyleyebiliriz. Pythagoras ruhun arınması için daha önce farklı fragmanlarda özellikle de öğretinin ekolleşmiş haliyle ilgili o T fragmanlarında gördüğümüz gibi ruhun arınması için katı bir yaşam tarzını ve etik kuralları önermiştir. Eğer böyle bir ruh anlayışı olmasaydı katı bir yaşam tarzına ve etik kurallara da gerek kalmazdı. Bu önemli bir konu. Yani bu yaşam tarzı işte vejeteryan diyet, dini ritüeller ve sıkı bir öz disiplin içerdiğinden ruhun arınması için, yani işte 3000 yıllık kimi aktarıma göre devam eden döngüsü sırasında arınması için bir gerekli ilkeler bütününü de meydana getirmiştir. Öyle ya, ruh diye bir şey olmasa, ruh ölümsüz olmasa ve ruh bedenden bedene geçmese bu tarz katı bir yaşam tarzına ve etik kurallara gerek de yoktur. Adeta öğretiye merkezi bir anlam, önem yüklemiştir. Bu ruh, ruhun ölümsüzlüğü ve ruhun göçü anlayışı. Burada amaç ruhun bedensel bağlardan kurtularak tanrısal olana ulaşmasıdır kimi yorumculara göre. Ve bu noktada tabii şu da söylenebilir. Ruh bedenden bedene göçüyorsa ve ölümsüz olmakla birlikte her bir bedende kalıcı olmadan varlığını geçici olarak sürdürüyorsa bu durumda bedenin de bir önemi yoktur. Bu bedensel bağlardan kurtulmak için önemli bir varsayımdır Pitagorasçı düşüncede. Ve buradan hareketle Pythagoras'tan sonra Platon ve Platoncu gelenek ruhun ölümsüzlüğünü kabul etmekle tabii ki yanına bir ek düşünce olarak ruhun göç ettiğini, yani reenkarnasyon tipi bir şey bu. Tam tümüyle hani doğuda gördüğümüz türden bir reenkarnasyon anlayışına belki benzetemeyebiliriz. Ama en nihayetinde bir ruh göçü var, bir transmigratio var. Ruh göçü olduğu zaman da beden önemini yitirir. Beden önemini yitirince de bedenin ihtiyaçları ve deneyimi önemini yitirir. Ve buna bağlı olarak içinde yaşadığımız bu bedensel dünyada anlamını kaybeder. Bu yüzden asıl yatırımı Pythagoras'a göre ruha yapmamız lazım. Çünkü ruh ölümsüz olan, kalıcı olandır. Geçici olansa bedenlerdir. Bu anlayış önce Platon'u ve daha sonra Platoncu geleneği ama özellikle de Stoacıları ziyadesiyle etkilemiştir. Burada yani kanalımızda ve çeşitli konferanslarda, çeşitli işte çevirilerde, yazılarda, makalelerde ele aldığımız ruhun yüceltilmesi için bedenin değersizleştirilmesi, bedensel ihtiyaçların ve bedensel yaşamın değersizleştirilmesi anlayışının işte köklerinden biridir bu. Pythagorasçılık bu açıdan ruhu ölümsüz görüp bedenden bedene göçen bir unsur olarak görmekle aslında Pythagoras ve Pythagorasçılar kendilerinden sonraki felsefenin ruh temelli anlayışını şekillendirmişlerdir diyebiliriz. Peki bu yolculuk nereye varacak? Yani ruh sürekli burada göçüp gidecek mi bedenden bedene? Kimi felsefe tarihçilerine göre, tabii yine kimi antik kaynaklara dayanarak bu yorumu yapmışlardır. Pythagorasçılar arınmış ruhların ölümden sonra yani en nihayetinde tanrılarla ve Pythagoras'la birlikte olacağına inanıyorlardı. Yani bütün bu transmigrasyonun veya metempsikozis'in bir sonu vardır. Bu son ne zaman? Bunu bilmiyoruz. Bu bir yorumdur. Kimilerine göre ise bu yolculuk sonsuza kadar sürecektir. Ve mücadele de sonsuzdur. Yani sürekli bir arınma mücadelesi içindedir ruh. Bedenden bedene göçerek bu yolculuğunu tamamlamayacak. Bu yolculuğunu sürdürecektir. Bununla birlikte Pythagoras'ın ruh anlayışı onun evren görüşünü de şekillendirmiştir diyebiliriz sevgili dostlar. Evren ahlaki ilkeler ve sayısal ilişkiler temelinde yapılandırılmış olarak görülür.
Ve onun Latincesiyle Musica Universalis doktrini, öğretisi, gezegenlerin matematiksel denklemlere göre hareket ettiğini ve işitilemeyen bir senfoni ürettiğini öne sürüyor. Yani burada evrenle ruh arasında bir uyum, bir armoni olduğu düşünülür. Bu da yine burada ele alacağımız her şey sayıdır anlayışına yol açar. Çünkü her şey sayısal olmazsa bir uyum da olamaz. Müzikteki armoni sayısal bir armonidir. Evrendeki armoni sayısal bir armonidir. Dolayısıyla ruhun ölümsüzlüğü de ve bedenden bedene göçüşü de aynı uyuma katıldığı ölçüde anlamlıdır. Burada sevgili dostlar, en nihayetinde ruhun ölümsüzlüğü fikrinin Pythagoras'ın felsefi sisteminin merkezinde yer aldığını söyleyebiliriz. Az önce de söylediğim gibi bu fikir daha sonraki Yunan felsefesini ama özellikle de Platon'u derinden etkilemiştir. Bu önemli bir nokta. Platon, Pythagoras'tan bu ruh anlayışı bakımından çok etkilenmiştir. Platon da ruhun ölümsüz olduğunu ve bedenden bağımsız hareket ettiğini düşünmekle aslında tam anlamıyla Pythagorasçıdır. Bununla birlikte Platon'un bilgi teorisi Pythagoras'ın önceki yaşamları hatırlama fikrinden de etkilenmiştir. Pythagoras'ın önceki yaşamları hatırlama fikri ruhun ölümsüzlüğü ve bedenden bedene göç ettiği fikrine dayanır. Çünkü orada, yani Pythagoras'ın düşüncesinde bir kişinin önceki yaşamlarını hatırlamasının nedeni önceki yaşamlarında başka bedenlerde o ruhun bulunuyor olmasıdır. Ve burada öğrenme dediğimiz şey aslında ruhun önceki yaşamlarından getirdiği bilgileri hatırlamasıdır. Bu teori ruhun bedenlenme öncesi bir varoluşa sahip olduğunu ima eder. Eğer ruh bedenden bedene göçüp farklı yaşam deneyimlerini farklı dönemlerde görmese, böyle bir deneyime sahip olmasa, kişi hatırlama yoluyla bilgi edinemez.
Platon'un evren anlayışını düşünürsek, onun da Pythagoras'ın matematiksel ve ahlaki ilkelerle yapılandırılmış kozmos yani evren anlayışından izler taşıdığını söyleyebiliriz. Bu yine az önce bahsettiğim o matematiksel armoni ile ilgilidir. Armoni ama özellikle de matematiksel armoni, buna dikkat edelim, sayısal armoni hem evrenin hem de ruhun yapısında temel bir rol oynar. Bununla birlikte kimi felsefe tarihçilerine göre Platon'un ruhun üç bölümden oluştuğu teorisi Pythagoras'ın ruh anlayışından etkilenmiştir. Yani logistikon akıl, thymoides yani ruh, öfke ve diğer coşkulu duyguların bulunduğu bölüm ve arzunun bulunduğu bölüm yani epithymetikon. Bu da Pythagoras'ın ruh anlayışından ziyadesiyle etkilenmiş olmalıdır. Ama tabii ki bu bölümler anlayışı, yani ruhun bölümlenmesi anlayışı doğrudan burada ele aldığımız ruhun ölümsüzlüğü ve ruh göçü yani metempsychosis anlayışıyla doğrudan ilgili değildir. Bana kalırsa Platon'un tam bu konularla ilgili olarak Pythagoras'a asıl borçlu olduğu konu az önce de bahsettiğim anamnesis yani hatırlama teorisidir. Onu bilhassa burada vurgulamak isterim. Bir diğer önemli unsur ise Platon'un erdemli yaşam anlayışının merkezinde ruhun ölümsüzlüğü fikrinde bulunuyor olmasıdır. Bu önemli. Dolayısıyla Sokrates'in savunmasını okuyan kişiler, Sokrates'in ölümüne üzülen, ağlayan veya bunu haksız bulan kişiler, Sokrates'in kendisinin söylediği geride kalanların mı yoksa ölmek üzere olan Sokrates'in mi daha kötü bir durumda olduğu konusundaki o şüphe uyandıran ve okuyucuları, araştıranları sorgulamaya iten, acaba bu yaşamda kalmak mı daha iyi yoksa ruhun ölümsüzlüğünün deneyimleneceği, görüleceği belki bilmiyoruz çünkü o ölüm deneyimi mi daha iyi? Bunu bize en azından sorgulayıcı düzlemde düşündürmektedir Sokrates ve tabii ki onun aracılığıyla Platon. Ruhun ölümsüzlüğü düşüncesi olmasaydı Sokrates'in ölümünün de bir anlamı olmazdı.
Sokrates ölüme mutlu ve şen, istekle, şevkle gitmiştir. Bunun nedeni ruhun ölümsüzlüğünü kabul ediyor olmasıdır. Yani ruh ölümsüz olmasaydı büyük bir kayıp duygusuna kapılarak üzülebilir ve belki de etrafında o koparılan yaygaraya kapılarak feryat figan ağlayabilirdi. Ama bunu yapmamıştır. Dolayısıyla sonuç itibariyle Pythagoras'ın ruhun ölümsüzlüğü ve ruhun göçü anlayışı ve eskatolojik yaklaşımları derin bir etkide bulunmuştur. Özellikle de Platon, Platoncular ve daha sonrasında Stoacılar üzerinde. Evet sevgili dostlar, daha da konuşacağız elbette yeri geldikçe ama burada bırakalım. Çünkü fragman odaklı düşünüyoruz. Fragman odaklı ilerlemeye çalışıyoruz. Ve Pythagoras'ın özellikle de takipçilerinin görüşlerini de aktarırken yine bu konulara geri döneceğimizi düşünüyorum. Çünkü neticede burada tek bir felsefe ekolünden bahsediyoruz ve fragmanları ele almanın en güzel ve en anlamlı yönü olan hani ilk metinlere gitmek, gerçek metinlere gitmek. Burada metinler arasında da bağlantı kurmayı gerektirecek. Yani fragmanlar arasında, metinler arasında bağlantı kurarak birbirlerine referanslar, referans tutamaçları bularak belki de döne dolaşa Pythagorasçı öğretiyi daha iyi anlamaya başlayacağız. En azından birincil kaynaklar eliyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve her zaman söylediğim gibi bir YouTube klişesi olarak lütfen videolarımızı beğenmeyi unutmayın ve konularla, yani bu konularla ilgilenen, bu konuları incelemeyi seven ve inceledikçe her defasında zihninde yeni fikirler gelişen arkadaşlarınızı lütfen haberdar edin. Onlara da ulaşalım, onlarla da konuşalım. Sizler de aklınızdan geçen düşünce, fikir, hatta eleştiri veyahut farklı yaklaşımlar veya işte aklınızdan ne geçiyorsa sözün özü, her şeyi videonun altındaki yorum bölümüne yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.